Hayatıma Kadri'yi blurlayarak devam etme kararı aldım.
Hızlı modda mı aldın yoksa?
Normal.
Evet, belki düşünülebilir.
Aa, doğru lan. Ben onu unuttum. Onu unuttum.
Ümraniye'den Üsküdar'a gelmek kaç saat biliyor musun?
Aleyna ne okuyor ki?
Ümraniye. Bir dakika sus bir hesaplayacağım.
Üskü, Ale tıp, tıp
Değil mi?
Sus.
Kaçmaz.
Üsküdar'da ki.
Sus. Tıp okumayacak. Sus.
Varsa onun da sağlık fakültesi.
Kafam...
Eğer ikinizin de Üsküdar olursa o ihtimal güzel.
Düşünmedim ben bunu.
Ümraniye'de ya iki kişi ya üç ya dört. Her şey baş.
Üç kişi kalın benle üç kişi.
Ya aynen. Üniversite apartında kalacaksın sen de.
İyi olmaz.
Boş yapma. Çok konuşuyorum bazen biliyor musun? Ben çok boğuldum.
Onu zaten yani sadece üniversite öğrencileri üstüne dök.
Ne yapıyorsun limonatamı şu an?
Mustafa Hoca on birde gelecek bugün.
Çok güzelmiş limonata.
Öğleden sonra doktor randevusu varmış.
Ama
Afiyet olsun.
Niye söylemiyorsun baştan? Söylesen aramayacağım. Bütün evi taradım ama.
Kaybettin değil mi?
hayır.
Diego'nun yüzünü de sen boyamışsın. Ben inanmıyorum sana.
Evet, o yüzden.
Ben inanmıyorum sana.
Diego dün benim ayağımı tırmaladı.
Ben yine ne alaka şu an?
Ya İnanmazsan inan.
Konuyu çevirin, ben inanmıyorum sana.
İnanmazsan inanma.
Üç yıl sonra çıktı ortaya kahve.
<laughs> Gerizekalı.
Katre bütün evi aradım bak. Niye baştan söylemiyorsun?
Abi kaybetmedim ki.
Etmişsin Katre.
Ya ablacığım limonatamı niye bitirdin? Ben içeceğim, boğazımda kalsın şu an. Boğazımda kalsın. Abi Dragon City'de kaçıncı levelsin?
Hı?
Kaçıncı levelsin?
kırk.
Oo kral.
Evet.
Bakayım köyüne.
Dur dur. Köy mü?
Köy.
Gerizekalı.
Bakayım köyüne.
Şehir burası. Rarity. Heroic.
Vay.
Skill'i var. Dur mesaj geliyor, göster.
Ya gözükmüyor zaten mesajı.
<laughs> Hayır gözükür gözükür. Gözükmek diye bir şey de yok da.
Tamam şöyle sansürledim mesajı.
Tamam git tamam.
Mesajı sansürledim.
Eylül rahat bırakır mısın?
Ya Dragon City oynuyoruz.
Hayır oynamayacağım, git.
İşte. Vardır ama şu an söylemiyorum.
Sen benimle pizzacılık oyna.
Yok istemiyorum. Ben biraz Karamürsel sahili çekeyim. Bakın sahil Karamürsel. Dur babamın taklidini yapacağım şimdi. Az önce babam kalktı masadan aşırı spontane bir şekilde geldi böyle. Şurada dikildi. <laughs> Denizi izlemeye başladı. Ama böyle hiç kimseye hiçbir şey söylemeden geldi, dikildi. Yeter gerizekalı gel. Bayağı izledi Deniz. Sonra geldi yanımıza oturdu. Hani ne haber?
Çocukken çok çok izliyorduk.
İyiyim. Belim çok ağrıyor.
Vloguma merhaba de.
Merhaba.
Neden? Bak kaldı boğazında, görüyor musun?
Neden anne?
Ne yapıyor? Ne zaman yaptıracağız?
Sen siz yaptırmayacaksınız ki ben yaptıracağım.
Oğlum üç tane var ya.
Üçünü de ben
Ya <laughs> bırak. Yeteneği yok.
Botokstan o kadar gergin ki kaldıramıyor.
Evet, yok Katrin'in bu yeteneği. Bak.
Bak çatıyorum.
Allah Allah.
Yapamıyor. Yapamıyor. <laughs> Gözlerini kaldırıyorsun. Yap. Madem oyuncusun, madem oynayacaksın, sen ne yapıyorsun? Yola gidiyoruz.
Yapınca çok komik oluyor kafana gözüküyor ama.
Rezalet.
Öyle bir türlü durmuyor.
Ya öyle işte sen şunu.
Ver, ver ben de şey.
Bırak bırak.
Bende de var. Boş yapma. Bu kuru, kuru olmasın gerek.
O kadar uzun zamandır adamdaki. Tamam yazı yazarız.
Kağıt olmuş.
<laughs> Kağıt üretti.
Tercihleri buna yazarım.
Eylül sen
Ay rujumu almamış.
Ben onu niye aldım biliyor musun? Kahve içeceğim diye aldım. Diğeri sana vereceğim sonra.
Arif Levo.
Rujumu almamış. Ya telif yiyeceğim, kapar mısın şunu? Devam edelim. Evet, Aleyna yeni bir tarz yarattı şu an. <laughs> Ee, şöyle. Ne bunun adı?
Ee, <laughs> daha şey yapamadık, isim bulamadık.
Daha belli değil, evet. Şimdi Kipa'dayız. Kipa değil burası, Vega.
Vega.
Hayır, Kipa benim için.
Pika.
Aleyna açmış galiba. Tam anlayamadım.
Biraz.
<laughs> Birazcık açmış.
Az önce çığırdım açım.
O yüzden ona yemek ne yiyeceksin?
Önünde oturan çocuk var ya Starbucks'ta. Bizim okuldaydı o çocuk galiba on birlerde.
Hangisi?
Geçtik.
Ha.
Esmer vardı ya bir tane.
Tamam, ne yiyeceksin, ne yiyeceksin?
Starbucks yiyeceğim komple.
Tamam. <laughs> Evet, başka ne yiyeceksin?
Ne yiyeyim, başka yiyecek bir şey yok ki.
Vega'da.
Nasılsa bedava bir de
Babam ödüyor ya.
Zor zamanda gider.
Zor zamanımda gelip kahve, kahveli pasta alacağım Starbucks'ta.
Zor zamanda yani.
Neresi burası? mister D I A'dayım.
Yani.
D I Y'dayız. Bak bizim süpürgenin çakması. Yere.
Ee. Kim koymuşlar bunu? <laughs> Bak oraya alsana.
Yere <laughs> yere koysana.
Koymayacağım.
Tamam, ben gidiyorum. Ben tanımıyorum bu kişiyi. Bardaklar çok güzelmiş ya. Aleyna bana kupa alma. Yeterince kupam var der misin? Anne. Anne bana tava al.
Ama bak.
Engin. Hmm, çok güzel.
Benim galiba
Ben buna kıyamam bu arada. Tavuk pişirmek.
sapına dokunsana.
Çok güzel. Bizim yaşlılık şaka mı?
O dokusu. O dokusu an anlayamazsınız.
Bizim yaşlılık şaka mı?
Anlayamazsınız.
Kalemlere bak.
Bekle.
Bir. Aynamız var burada.
Bak bu yeterli.
Aynaya bak. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Kapı paspasımıza bak.
Güzel ya. Çok tatlı. Ters ters. Başak Burcu olmak hiç zor değil. Evet, okulumuza geldik. Okulum. Giriyoruz içeri. Okulumuzda misafiriz şu an.
Baby. Bahçeşehir'den mezun olmak daha böyle bir şey geldi.
Ve tam burslu.
Tam burs tutuyor.
Tamam.
Şimdi onlara bakalım.
Neredeymiş Bahçeşehir'in şeyi?
<clears throat> Sağlık bilimleri değil mi? Aynıdır.
Aynıdır büyük ihtimalle bizim kampüs.
Şimdi ilk başa şey yazdım.
Kantini. Ulan be, şu köşe masa için, köşe masa için ne kavga ederdik.
Şu masaya hastayım, evet.
Hadi parkur.
Ben pavyonda çalışırım.
Hadi parkur. <laughs> Hadi parkur yapalım.
Bir yerden başlamak gerekiyor be kardeşim.
İyi de. Onu iyi dedim işte. Yer ama.
Bir tane de gitarcı bulurdum. Takılırdık. Ay çok... <laughs> Çok e...
Bir yere çarptın sandım.
Kendime tokat attım.
Buradaki tab burada bir tane tablo vardı. Tamam mı?
Aa, hatırlatma onu.
Burada bir tablo vardı. Bir kız doğayken daha böyle poz veriyorlardı. İnsanların başarılarını falan altına yazıyorlardı. Her yemekhaneden çıkışımızda Aleynaları korkutuyordum. Buradan koşa koşa kaçıyorlardı.
Sonra dönüp alacak mı?
Bir tane gözlük vardı.
Bok ama bok bok.
Gözlükçü Vogue'tu yani.
Teyzemde var işte o gözlük. Düşünebiliyor musun?
Çok güzeldi. Fotoğrafını koyarım şuraya. <laughs> iki bin yüz liraymış ama çok güzeldi. Yani gözlük bana dedi ki beni al.
Heh.
Ben duydum. Sen duydun mu bilmiyorum. Bana dedi ki beni almalısın.
Aha, duydum ben de.
Ama çok para ya. Baba <laughs> getirelim.
İçinde insan var.
Küçük değil. altmış bu. doksanın arkasında iki tane daha koltuk var.
doksan bir tane daha koltuk geliyor.
Bakın arabam. Benim arabam. altmış bu. kırk da olabilir ya.
altmış bence de.
Çok küçük. kırk kırk.
kırk dedim sana.
Evet.
Biliyorum ben arabadan anlıyorum. Bana kimse inanmıyor ya.
kırk. Ama yani şunun güzelliğine bak. Ya gerçekten çok güzel bir araba ya.
Ben arabadan anlıyorum ya. Aa, ben de beş lira çıktı.
Bende de on var. Şu cebimde.
Kız yetmez.
on beş, altı lira.
Ee, yol parası kaç? altı lira tarihte. Kalmadı altı lira.
Kaç lira?
Al hadi bir beş daha çıktı. on lira yol parası.
Öğrenci.
<laughs>
Aa, neyse.
Eee sokamadım. Ta
Tam iyi götüm elle. Neyse, ne yiyeceğiz?
Midye.
Midye yiyelim.
Karnımız doyar mı midyeyle?
Doyururuz. Yeter.
Tamam ben uyar.
Uf. Çok heyecanlandım şu an.
Ha? Anlamıyorum seni ya. Benim telefon bozuk.
Al annem.
Sen ne yapacaksın?
Şimdi az önce midye yedik ya. Ee, ben nakit verdim.
Söyler misin?
Dur, ben nakit verdim. elli lira verdim. Aleyna'nın da kartına elli lira çek çektik. Post makinesi açılmadı falan. Bize ikişer tane daha ikram ettiler. Sonra ödemeye gittim. Adam dedi ki ikramımız olsun. Ya.
İnsanlık ölmemiş.
Evet, hala var iyi insanlar.
Ay.
İşte çok mutlu olduk. Bugünün de core moment'ı buydu.
Allah razı olsun.
İlk olarak çok sıcak. İkinci olarak şu tatlı. Şu ana kadar yediğim en güzel Sebastian. Anlamışsınız. Ama gerçekten çok güzel. Yani bu tatlıyı keşfetmeseydim şu an hayatım nerelerde olurdu bilmek istemiyorum.
Bilmiyorum, bence de çok dipte olurdu.
Kötü olurdu.
Kapatırken şey diyor musun? Abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone ol. <laughs>
Bir de şuradan bildirimleri de açarsanız.
Hayır.
Nasıl ya?
Kime diyeceğim? Buse'ye mi diyeceğim? Buse abone ol. Ada abone ol. Yok. Demiyorum. Şarjım on falan. Evet, eve dönmüyorum. Yalan söyledim şu an. Altına gidiyorum.
İşte hep böyle bu kız yalancı.
Ben hep, ben bu kadarım.
Bu kadarsın sen işte.
Ne yalancılığımı gördün. Ne yalancılığımı gördün. Kahpelik yapma. Benim yalan söylediğim çok az kişi var. Onlar da başım belaya girmesin.
Çok az zaman değil yalnız. Çok az kişi. Çok az kişi full time devam ediyor.
Evet. E tabii canım.
Aralıksız.
Lazım oluyor arada.
İşimize yaramıyor değil şimdi. O yüzden laf yapmak istemiyorum.
Bir sürü Yalova'da kaç tane dövmeci varsa onları bulmamız lazım. Bir arkadaş için.
Kişilik lahmacun yese kaç lira tutar?
Çok
yirmi lira olsa
Ben yemeyeceğim.
Tanesi.
Ben de yemeyeceğim.
lahmacun yirmi lira mı? <laughs> Nerede kaldın sen?
Ben de çiğ köfte.
Hesaplamalar yapıyor.
Benim çiğ köfte derdik.
Aga ya iki lahmacun.
altmış x, altmış beş x hatta elli kuruşta patladı. Eğer on lira olsaydı altı yüz elli lira almıştık şu an.
Oha.
Ama otuz üç lira.
Zühtüyle sefalete bak ya. Geçme tabii ki, Buse kırmızı yanıyor.
Ama kimse yok orada. Orada
Yarın Buse'nin ehliyet dersine gideceğim. Çok heyecanlı. Kralım araba kullanacak. Şöyle lahmacun yiyoruz. Buse vlogumu unuttum diye çok üzgün. Onu teselli edeceğim. E- eve gidelim.
Bursa yazmamışlar üstüne.
Evet, çok kırıldık.
Bir daha da yemem ben buraya.
Ben bir daha yemem aga.
Böyle de bir yedim.
Lahmacuna puanı kaç?
Beni çek. Bir dakika sığmadı.
Lahmacuna puanın kaç?
Çok açım o yüzden sekiz.
Çünkü hiçbir şey on puan hak etmiyor.
Sen hariç.
Sen var ya. Bu kadar lahmacun yiyoruz yani.
Cheers.
Cheers ya. Musa beni yıkıyorsa. Ya. Ya dur. Çok. Çok hızlı. Ya git.
Çok engel oluyorsun. Yapma böyle. Yapamam. Tamam yeter.
Ya dur. Sırılsıklam oldum. That's what she said.
Efendim. Bu saatte niye uyanık ki bu kızın?
İşte bakamayacaksan doğurmayacağım.
Neyse. Benim sarhoşluğum geldi.
on iki buçuğu geçiyor.
Oğlum kolum ne garip lan. Sanki bu kolum gibi bak.
Evet. <laughs> O okulun değil mi?
Aa. Bak ooo. O kolummuş. Oğlum nasıl lan? İnanmıyorum, inanmıyorum. He, böyle döndürünce <laughs> ters. Ben diyorum eklemim var. Nasıl oluyor?
Neyi çözemediğini anlayamadım, tamam mı? Bu kolunun bu kolun olduğunu mu çözemedin?
<laughs> Ya buradaki
Galiba gerçekten otistiksin. <laughs> Seslen artık. Sonra işimizi görelim.
ne yapalım?
İşimizi görelim.
Neyi bekliyoruz?
Senin seslenmeni.
Kime?
Bilmiyorum, sesleniyordun.
Kim? He? Kapat. Kapat annem kapat.